Şaşırma gidersem ben uzaklara. Düşmem, merak etme, hiç tuzaklara. Zaman çok değişmiş. Bomboş aşklara meyil etmem artık. Yok gerçek seven. Kendimin üstünde bir yaratan var. Ötesi boş heves, inanmam daha. Sevsem kandırana bin ahım tutar. Gönül dağı mabet, el sokmam daha. Hayat denen sınav her yerden bulur. Sen iyi olsan da kötü doludur. Emeklerin boşa, herkes dokunur. Anlamazsın gönül, sinsice vurur. Seçtiğin yol dümdüz, sapma bir yöne. Sonra dönersin bak yine kendine. Sevginin ruhunu sevene bırak. Önce kendini sev, sarıl ömrüne. Önce kendini sev, sarıl ömrüne. Şiir Oktay Çekal. Seslendiren SernilDestina.